Merhaba canlar, merhaba izleyenler, sadece merakından dolayı bu videoları izleyenler veya kendini ve gönlünü gerçekten sonsuz olasılıklara teslimiyet dahilinde açmış olanlar, hepinize merhaba. Madem bir şeyler çekiyorum, elbette bunu inanan da, inanmayan da, bu işlerde erbap olan da, olmayan da, araştırmacı olan da, sadece izleyici olan da izlemeli diyorum. Çünkü hızlanan enerjilerle artık birçoğumuzun bildiği gibi dünyada vuku bulan mucizeler, mucizevi görüntüler de artmakta. Tabii bunun yanında spekülasyon yaratmak için ortaya konulan sahte görüntüler, sahte hologram kayıtlar gibi birçok şey de olmakta. Ancak benimkilere güvenebilirsiniz. Benim Sony H D bir kameram var. H D R X olması lazım. Bununla ben bir şeyleri görmeden çekiyorum. Dolayısıyla doğal bir kanıt mekanizması şeklinde işleyen titreşim ayarı değiştirilmiş bir kameraya sahibim. sıfır yedi on ve sıfır dokuz on iki bin yirmi tarihlerinde ara ara yaptığım yine doğaçlama çekimler sonrasında ilk kez bugün onları editleyecek gücü kendimde buldum. Ve yine mucizeler bizimleydi. Mucizeler benle ise mucizeler hepimizle demektir. Çünkü bu konuda artık biliyorsunuz dünya üzerinde çok çeşitli kayıtlar yapan, inanılmaz güzel görüntüler kaydeden dostlarımız mevcuttur. Ben de bunlardan biraz fazla inançlı biriyim. Yani ben de biraz olaya misyon gibi yaklaşım var. Bu şekilde olunca çünkü bütün algılarımla, bütün benliğimle olacak bu çekimlere çok daha fazla odaklanmış oluyorum ve çok şükür ki mucizeler en şirin şekliyle, en tatlı şekliyle beni bu kameram aracılığıyla yine ve yine bulmaya devam ediyor. Birlikte izleyelim, birlikte neşelenelim. Yani sonsuz gerçekliğin eğlenceli kısmını da algılamaya çalışalım. Her şey ana gemiler geldi de istila edecekler de, HAARP'ta, Blue Beam'de, bulutlar arkasında gizli olan U F O'larda falan filan böyle değil. Her şey bundan ibaret değil. Sakın ola önümüzdeki bu perdeler bir bir kalkarken ve büyük buluşma çok yaklaşmışken böyle bir şok dalgası içinde olmayın, böyle bir iritasyon içinde olmayın, yani irite halde olmayın. Özgüveniniz asla ve asla inmesin kardeşlerim. Kesinlikle inmesin. Coşkuyla, böyle bilge çocuklar gibi her şeyden emin, umarsızca, hatta gerektiğinde bazen şımararak bu gelecek olan büyük buluşmayı karşılamaya hazır olun diyorum. Önce birazcık yine balkonumuzdan çektiğim Çok güzel ve ilginç bulutların yer aldığı gökyüzünü şöyle bir birlikte dolaşalım. Örneğin şimdi göreceğiniz gibi bazı bulutlar gerçekten böyle çok uzun elips şeklinde, pro şeklinde demeyeceğim artık. Çünkü ben bu yani bu kalitesiz insani tanımdan sıkıldım. Yani böyle büyük güçleri, sonsuz uygarlıkları bu şekilde bizim ucuz tariflerimizle yapmamız hiç hoşuma gitmiyor. Önce çok ince elips şeklinde olan bulutları görelim. Kapkara bulutları görelim. Arasından harika bir şekilde yer yer sızan o kuvvetli güneş ışınlarının bize sergilediği o güzel tabloyu görelim. Ve bakın sonra daha neler neler görelim.
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
Ve bir diğer görüntü daha. Şimdi onu da önceden açıklayayım. Ondan sonra müzik eşliğinde çok güzel şekilde sizler de izlersiniz canlarım. Son çekimlerimde kanalımda göreceksiniz. Size göre Paranormal isimli playlistimde. Çünkü bunların hepsi aslında kozmosun sonsuzluğuna göre normal olan şeyler. Burada göreceksiniz. Hani orb dersiniz ya, ben asla orb demem. Bunlara ışık varlık derim. Orb deyip de onları öyle arabaymış gibi, bisikletmiş gibi ucuz insan bakışıyla nitelendirmekten nefret ederim ve bunu hiç hoş karşılamam. Bir tane gördüm, beyaz bir ışık ikili gibi gidiyor. Böyle ikili şöyle, ilk defa öyle bir ışık varlık gördüm ben. Orb dediğiniz türler yani. Böyle gidiyor salonumuzdan. Ben genelde bildiğim için bir şey çıkacağını salonun içinden başlıyorum gökyüzü çekimine, sonra göğe doğru dışarı çıkıyorum. Böyle iki tane top gibi geçiyor geçiyor, sonra kayboluyor doğrusal bir hareketle salonun içine doğru. Fakat bunu editte göreceksiniz iki tane geçtiğini sizde. Mecburen bunu fotoğraflama tekniğiyle göstereceğim.
Fakat bunu render'a verip A V I şeklinde teslim aldığımda bir de ne göreyim? Bu da tek ışık olarak görünüyor. Yani dostlar, canlar, birazcık samimi olun. Birazcık gördüklerinize inanmayı bilin. Dostlarınızın sizlere anlattıklarına biraz inanmayı, gönlünüzü vermeyi bilin demek istiyorum. Aslında bu videonun en büyük mesajı bütün kozmos adına budur. Yani bakın aynı şey burada o iki kuşun teke indirgenmesi gibi bu görünen ışık varlık durumunda da olmuştur. Lütfen olasılıklara kendinizi açın. Bildiğiniz bütün fizik ölçülerden, kurallardan, ölçek kavramından ve optik kurallardan bir an önce bilinçaltınızı koparın ve özgürlüğe bırakın diyorum. Işık ve sevgiyle.
Deposit photos music.
Bu videonun aslında en can alıcı kısmı benim için daha önceden beri hep bilerek, fark ederek ve inatla üzerinde odaklandığım ve sizlere hep gösterdiğim değişik form halleri ile benim kamerama görünen üstad varlıkların bir diğer üçüncü kez benzer şekilde kamerama kaydolmuş halleri. Hazır mısınız? <laughs> Ne oldu, yakıştıramadın mı? Heh? Yakıştıramadın mı? Sen insansın, her şeyi sen tarifleyeceksin. Her şey senin görüş, zaman ve ölçek kavramlarına dahil olarak mı karşına çıkacak zannediyorsun? O sınır dönemi bitti artık, bitti. Onun için haddini bil insan olarak, haddini bil. Şöyle bir Yaradan'la teslim ol ve önüne çıkacak her şeyi doğal kabul edebilecek cesurluğa gel diyorum sana ruhen. Tekrar tekrar hızlı, daha önceki bu form değiştirmiş, önce arı şekline bürünmüş, daha sonra iki çok garip beyaz kanatlı kuş şekline bürünmüş üstad varlığın görüntülerini size hızla geçerek göstereceğim ki bu olayın ilk başlama sürecinden haberdar olun diye. Daha sonra da şimdi, hemen şimdi size bu harika, güçlü, kudretli fakat bir o kadar da çocuksu, eğlenceli iki üstad varlığı yeni bir farklı kuş formuyla kaydettiğim görüntülerini göstereceğim. Bakın, görün.
Deposit photos music. Deposit photos music. Deposit photos music.
Deposit Photos Music.
Tekrar tekrar hızlı, daha önceki bu form değiştirmiş, daha sonra iki çok garip beyaz kanatlı kuş şekline bürünmüş üstad varlığın görüntülerini size hızla geçerek göstereceğim. Bir izledim ben bunu, baktım iki tane bembeyaz kanatlı kuş böyle bir geçti. Kamerama görünüyorlar. Bunların hepsi hesaplı zaten, çünkü zaten bunları ben gönlümü açarak ayarlamış oluyorum. Karşı tarafta algılama durumları var. Böyle oluşan olaylar bunlar. Kim ne derse desin. Zaten inanan inanır. Yani iki tane kuş gördüm. Değişik geldi. Anlarsın yani. elli iki yaşında mimar adamım. Bin tane tasarım yapmışım. Çizimler yapmışım. Vektörel kahramanlar çizmişim. Baktım, yakınlaştırdım, yavaşlattırdım falan. Gene iki tane geçiyor. Normal ötesi bir görüntü bu. Belli dedim. Orada ben zaten damgayı bastım. Ondan sonra videoyu render'a bıraktığımda bir de bakarsın ki teslim aldığımda videoyu programdan oradaki iki garip kuş, uzun beyaz kanatlı kuş teke inmiş. Tamam dedim. Aynen dediğimle karşılaştım dostlarım. Eşime o gün dediğim gibi iki tane görünen arı görünümlü üstad varlık nasıl video render'dan çıktıktan sonra bire düşmüşse aynı şey bu iki kuş dostumuzda da oldu. Dolayısıyla buradan da mesajım kesinleşti ve aldım.
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
Bakın bakalım.
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.